Merhaba Tadam, nasılsın?
İyiyim Mehmet abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Tadam. Bugün ne ders işledik biliyor musun?
Çok merak ettim Mehmet abi, söyler misin?
Bugün kayaçlar ve madeni işledik. Anlamadığım bazı sorular var. Sana sorabilir miyim?
Evet, sorabilirsin Mehmet abi.
Sen bir maden misin Tadam?
Hayır, keşke maden olsaydım.
Neden maden olmak istiyorsun Tadam?
Çünkü madenlerin ekonomik değeri daha fazladır.
Anladım Tadam. Sorularımı cevapladığın için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Mehmet abi.
La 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 la. Ay, ayağıma battı. Of, hepsini bu taş mı yaptı ya? Ay rica ederim. Pek acımadı zaten ama yine de canımı yaktı. Ay bak, derste işlediğimiz bu konu hakkında sana soru sormak istiyorum. Sen maden misin?
Hayır, maden olmayı çok isterdim. Ama maden değerli taş ve kayaçlara verilen addır. Ama ben bir taşım.
Sıradan bir taşsın yani. Evet, bana bu bilgileri verdiğin için çok teşekkür ederim. Seni tam şuraya bırakıyorum. Görüşürüz.
Merhaba, sen de kimsin?
Merhaba, ben bir taş parçasıyım. Benim değişik türlerde taş çeşitlerim vardır.
Peki bunlar ne?
Bazıları değerli, bazıları değerli olmamak üzeredir.
Peki senin bana birazcık özelliklerinden bahseder misin?
Tabii ki. Benim bir sürü çeşidim vardır ve bunlar bazıları değerli, bazıları ise değersizdir.
Peki senin değerin var.
Hayır, benim değerim yok. Değeri olan bazıları da altın, gümüş ve bor gibidir.
Teşekkürler bana bilgi edindirdiğin için.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.